Arkadaşlar merhaba. Bu seferki videomuz biraz vlog gibi olacak. Sizi şu an ormana götürüyorum. Ormanda birlikte antrenman yapacağız. Soğuk havaların başlangıcı diyelim. Havalar çok sıcak değil kabul ediyorum ama bu havalarda bence dışarıda antrenman yapılacak en iyi havalar. Bahanemiz yok. Antrenman yapmaya bahanemiz yok.
Eray'ın mahallesine girdik.
Arkadaşlar mahallemin en önemli özelliği benim burada oturmam. Başka da hiçbir artısı yok. Geliyorum Ömerciğim. Arkadaşlar İstanbul trafiği benim kapımın önünden başlıyor olabilir. Ama halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz. Aa, yol bitti. Ya aslında İstanbul trafiğinde araba kullanmak da bence bir çeşit egzersiz sayılmalı ya. Beyin jimnastiği yapıyorsun. Vallahi billahi beyin jimnastiği yapıyorsun. Bak. Arkadaşlar bir trafikte en sağ şeridin akıp en sol ve orta şeridin akmamasına ne diyorsunuz ya? Türkiye'deki gençlerin böyle en büyük depresyon, psikolojik bunalım, o gibi şeyleri yaşadığı dönemler kendi başlarına birey olmaya çalışırken ki yaşadığı dönemlerle örtüşüyor yani.
Doğru.
Ben mesela yani diyorum ya, az önce söyledim ya, evde sürekli böyle biri olsun istiyorsun. Halbuki tek başına yaşamak acayip keyifli bir şey. Ya da hani yalnız kalınca insanlar seni sevmiyor, ne bileyim böyle, ya da insanlar benimle anlaşamıyor mu diye düşünmene de gerek kalmıyor yani açıkçası. Ama biz Türk gençlerindeki en büyük problem bu. Hep böyle bir arada olmaya özen göstermişiz. Hep bir arada olmayı önemli kılmışız. Halbuki tek başına yaşamayı öğrensek böyle şeyler mesela çok fazla yaşamayacağız. Daha rahat bir düşünce yapısıyla, daha olumlu bir düşünce yapısıyla hayatımıza devam edebileceğiz. Özellikle bizim yaşlarımızda bu çok oluyor yani.
Doğru.
Ya bunda herkesin payı var. Yani baktığın zaman ailelerimiz bile ayrı bir evde yaşamayı teklif ettiğimiz zaman ya da ayrı bir ortamda onlardan bağımsız yaşamayı teklif ettiğimiz zaman, bunu düşünmeye başladığımız zaman işte direkt bizden sıkıldın mı, bizi sevmiyor musun? Ne bileyim işte biz seninle birlikte yaşarken çok mutluyuz, sen niye bizimle rahat edemiyorsun, seni sıkmıyoruz ki nereye gidiyorsun gibi falan düşünüyorlar. Ama halbuki olay o değil yani. Ben 25 yaşındayım. Bana da arkadaşlarım söylüyor ya ailenle otursana işte, yemeğin yapılıyor, çamaşırın yıkanıyor, ne bileyim ev temizleniyor, sen bunların hepsini nasıl yapacaksın, yoğun çalışıyorsun. Ya iyi de bu da hayatın bir parçası yani, kendi başına yaşamayı öğrenmen lazım.
Tabii.
Kendi başına birey olman için mutlaka zaten kendi başına hayatını idame ettiriyor olman lazım. Hoş benim şu an çamaşırlarım hala benim evimde yıkanmıyor çünkü benim evimde çamaşır makinesine koyacak kadar bir yer yok. <laughs> Yani var da ben bilerek koymadım yani, bir de onunla yer kapatmak istemedim. Ki ben bir şey söyleyeyim mi? Aile bağların daha çok güçleniyor onlardan ayrı yaşamaya başladığın zaman. Yani ben 25 yaşındayım. Ben yaklaşık 2 sene önce de bir ailemle ayrı yaşadım ama şu anda tamamen hani onlardan bağımsız yaşıyorum. Bunun bana kattığı şeyler çok kısa sürede zaten çok fazla oldu. Yani bu ne demek? Kendi kararlarını kendin vermek zorunda kalıyorsun her zaman. Tabii ki onlara danışıyorsun. Ya da her kararında onların senin yanında olduğunu bilmek de çok insana güç veriyor. Ama o evde tek başına kaldığında, tek başına belli başlı sorumlulukların olduğunda, bunları yapmaya başladığında kendini inanılmaz büyümüş hissediyorsun aslında. Aslında bu videoyu orman yerine bugün salonda çekecektik ama birkaç aksilik oldu diyebiliriz. O yüzden mesela tam böyle canımız sıkıldı ya bugün video çekemeyecek miyiz falan. Dedik ki ormanda çekelim. Bu orman videosunu niye yapmıyoruz? Aslında biraz spontane geliştiği için de zaten vlog kıvamında çekmeye çalıştık. Vlog konuşamıyorum da. Vlog kıvamında çekmeye çalışıyoruz. Zaten Belgrad, bu büyük ihtimalle Belgrad sırası. Aslında yalnız değiliz Ömer. Bayağı insan da var biliyor musun?
Evet.
Bravo ya insanlara. Gerçi çoğu buraya mangala gelmiş olabilir de bak bu da güzel bir fikir aslında yani. Toplanırız.
Yani sosyal mesafeyi koruyabileceğimiz en güzel alanlardan bir tanesi orman abi, yayıl. Yayıl yani ormana. Ne olacak ki? Yaparız egzersizimizi. Kurarız. Şimdi mangal mı barbekü mü? Hangisini telaffuz edeyim? Ben mangalcıyım yani. Barbekü bana çok şey geliyor ama ikisinde de aynı şey çıkıyor aslında. Atarız sucukları. Of, ben acıktım da galiba biraz. Arkadaşlar şu an Belgrad'dayız. Birazdan arkadaki soyunma kabinlerinde üstümü değiştireceğim. Sonra bir 6K koşacağım. Üstüne de benim yanımda normalde hep bir terabant oluyor ya da bir ufak dumbbell oluyor. Onları da kullanacağım ama eğer sizin yoksa diye ya da yanınızda taşımaktan üşeniyorsanız burada herkes için konulmuş egzersiz aletleri var. Orada da birkaç hareket göstereceğim. Ondan sonra da eve döneceğiz. Yemeğimizi yiyeceğiz. Üstümüzü değiştirdik. Hadi yavaş yavaş antrenmana. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Siz de hazırsanız. Isındık. Önce bir 6K koşacağım. Belgrad parkurunun bir tam tura kadar aslında. Onun haricinde Ömer size birazdan gösterecek. Arkadaki aletleri de kullanarak kısa bir antrenman yapacağız. Sonra da bugünü noktalayacağız. Hazırsak başlıyoruz. Hadi görüşürüz.
Aynen.
Koşuyu ortalama bir şey söyleyecek olursam her bir kilometreyi 6 dakikada geçmeye çalışıyorum. Ne beni çok yoruyor, ne de hani nasıl söylenir, ne de çok yavaş kalmış oluyor. Fazlasını yapmaya gerek var mı? Bence yok. Sakin sakin koşuyoruz. Acele etmeye gerek yok. Yani ortalama bitiş süresi 35-36 dakika olsa benim için şu an yeterli. Sonuçta egzersiz yapıyorum. Kendimi olağanüstü zorlamama gerek yok. Siz de kendi temponuzu kendiniz bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ilk 1000 metre 1500 metre soğuktan dolayı biraz zorladı ama bitirdik gibi bir şey. Son 30 metrem falan kaldı. Size şu an gösteremiyorum ama en sonunda göstereceğim. Oh, 6000 metreyi bitirdim gibi bir şey. Zaten şurada bitiş falan yazıyor. Arkadaşlar 6000 metreyi bitirdik. Videonun içinde de anlattım. Videonun bir kısmını da ben aslında koşarken çektim. İlk 1000 metre 1500 metre soğuktan dolayı biraz zorladı ama ondan sonrası bayağı iyi geçti. Söyledim yine söyleyeceğim. Ortalama 1000 kilometre, aman, 1000 metreyi 6 dakika civarı geçmeye çalıştım. Ortalama 35 dakika 36 dakika arası bir şeyde bitti. Ne hızlı ne yavaş. Hareket ediyormuş hissini insana veriyor ama. Oh, şimdi hadi bakalım. Egzersizlere geçelim.
Evet arkadaşlar, antrenmanın da sonuna geldik. Kısaca neler yaptığımdan bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi bugün Belgrad Ormanı'ndayız. Şunu anlatmak istedim bu videoda aslında. Antrenman yapmak için herhangi bir alana ihtiyacınız yok. Alandan bağımsızsınız diyorum her videomda hemen hemen. Bunu kanıtlamak istiyoruz biraz da. Bugün Belgrad Ormanı'nda önce bir 6K orta hafif tempo koşumuzu gerçekleştirdikten sonra tüm vücudumuzu, özellikle ana kas gruplarını çalıştıracak bazen basit bazen de orta seviyeli hareketlerle antrenmanı, egzersiz programımızı noktaladık. 6K orta hafif tempo koşumuzu tamamladıktan sonra burada herkes için olan egzersiz aletlerinin başına geldim. Önce squat'la başladım. Squat'la başladıktan sonra sırasıyla barfix, şınava geçtim. Bu üç hareket aslında benim antrenmanımın temelini oluşturuyor. Çünkü 3 ana kas grubunu çalıştırdım. Bunun haricinde de yaptığım diğer hareketler aslında az önce bahsettiğim herkesin yapabileceği türden hareketlerdi. Neler yaptım? Buradaki demirlere asılıp kendi vücut ağırlığımı kendime çekmeye çalıştım. Onun haricinde crunch, plank ve ters mekik hareketleriyle de antrenmanımı tamamladım. Bu hareketleri ben onar tekrar yaptım ve koşudan sonra özellikle terimin soğumaması için özellikle yaklaşık 20 dakikalık bir bunları hiç durmadan yapmaya çalıştım. Siz de kendi seviyenize göre, kendi kuvvet seviyenize göre, kendi vaktinize göre aslında biraz da bu antrenmanı çeşitlendirebilirsiniz, şekillendirebilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Eğer videoyu beğenirseniz abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.